Merhaba arkadaşlar. <clears throat> 12. sınıf okul matematik kitabımızın 61. sayfasındaki logaritmik problemlerle ilgili kısımdaki alıştırmaları çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla başlayalım. Bir ilin nüfusu yaklaşık olarak NT formülüyle verilmiş. Formüldeki T yılı göstermektedir. Kaç yıl sonra ilin nüfusu 2000 yılındaki nüfusun iki katını geçer demiş. Arkadaşlar 2000 yılındaki nüfusu bulmak için ilk önce T gördüğümüz yere 2000 yazacağız. Yani N2000'i bulacağız. N2000'i bulacak olursak o da eşittir 300.000 çarpı E üzeri 0 tam binde 25 çarpı. Şimdi T yerine 2000 yazarsak 2000 eksi 2000 0 olacaktır. Burayı da yuttu, 0 olacak arkadaşlar. E üzeri 0'dan 1000. Yani nüfus ne oldu? 300.000 oldu diyebiliriz 2000 yılında. Bana diyor ki kaç yıl sonra, yani T yılı diyeceğiz buna da. NT diyeceğiz. Hatta hiç formüle bunu NT diye yazmayalım. Direkt şöyle yapalım. 300.000 çarpı E üzeri bu 0 tam %25'i şöyle yazalım. 25 bölü 1000 olarak yazalım. Çarpı T eksi 2000. Ne olması isteniyor? 2000 yılındaki nüfusun iki katını geçmesi isteniyor. Biz diyelim ki bunu 600.000. Yani tam 600.000 olduğu yılı bulursak geçtiği yılda bulabiliriz. Şimdi şu şekilde sadeleştirirsek şöyle 2 oldu. E üzeri 25 bölü 1000 de 1 bölü 40 yapıyor. Çarpı T eksi 2000 demiş olduk. O da eşittir 2. Şimdi şurada 40 var fazladan. Her iki tarafın 40. kuvvetini alırsam şu 40 gidecek. Şöyle göstereyim sizlere. Şuraya 40. kuvvet diyelim. Buraya da 40. kuvvet diyelim. Şu 40'lar gittiğinde E üzeri T eksi 2000 eşittir. Ne olacak? 2 üzeri 40 olacak. Şimdi bize T lazım. T'yi aşağı indirip bulabilmem için bunu altına atmam gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla T eksi 2000 eşittir ln, çünkü E tabanında olduğu ln 2 üzeri 40 olacaktır. T'yi de bulurken burada 2000'i karşıya atarsak 2000 artı ln 2 üzeri 40 bulacağız. Şimdi ben bunu araştırdım. Şu ln 2'nin 40. kuvvetini şu şekilde tespit ettim. Hesap makinesinden bulabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz hesap makinesiyle de nasıl yaptım şöyle bir göstereyim sizlere. Şimdi ilk önce 2 üzeri 40'ı buldum. Onu bulurken şöyle şuradan faydalandım. 2 üzeri 40 dedim. O da eşittir. Şu çıktı arkadaşlar. 2 üzeri 40 bu çıktı. Sonra 2 üzeri 40'ın ln'ini hesaplamak için şurada ln fonksiyonu var görüyorsunuz. Ln'e tıkladığımda 27 virgül küsurat çıktı görmüş olduğunuz üzere. Yani ln 2 üzeri 40 27. Yani şunu demeye çalışıyor. 2000 şu yıl daha, yani 27 yıl daha 2027 tam oldu. 2027 yılının işte şu küsuratında nüfusunuz 600.000 oluyor. Ama geçer dediği için hani bunu 28 olarak kabul edelim dedim arkadaşlar. Yani şuraya 2 virgül Özür diliyorum. Şöyle bir büyütelim. Şunu geriye alalım. Yani buraya ne dedik? 27 virgül çok küsuratlı bir sayı çıktı. T zamanının da buradan ne olduğunu gördüm. 2000, yani yılın 2028 olduğunu, yani kaç yıl sonra? 28 yıl sonra geçeceğini hesaplamış olduk. İkinci soruya devam edelim. Bu konuda biraz böyle hesap makinesi kullanılmış. Zaten kitabımızda benzer bir örnek vardı. Richter ölçeğine göre 5 büyüklüğündeki bir depremin genliği yaklaşık kaç milimetredir? Şimdi okul kitabımızda bu soruyu çözerken şöyle çözmüş. İlk önce mesela depremin genliğini vermiş. Milimetre cinsinden. Bunu mikrona çevirdikten sonra onluk logaritmasını hesaplamış. Yani şöyle söyleyeceğim size. Mesela logaritma x eşittir burada ne olması gerekiyor? 5. Yani onluk logaritma bize Richter ölçeğine göre 5'i veriyor. Şimdi bunun tabanında 10 olduğuna göre x eşittir 10 üzeri 5 olacaktır diyeceğiz. Peki bu 10 üzeri 5 nedir? Mikrondur arkadaşlar. Mikron. Şimdi bize demiş ki 1 mikron kaç milimetre? 1 bölü 1000 milimetre ise şimdi 10 üzeri 5 mikron kaç milimetredir diye bir doğru orantı yaparsak içler dışlar çarpımı yaptığımızda x buradan 10 üzeri 5'i 10 üzeri 3'e böldüğümüzde onun karesi çıkacaktır. Yani milimetre olacaktır. Kitabımızın arka sayfasında farklı bir sonuç yazıyor. Eğer farklı bir detayı gören varsa yorumlara belirtirseniz teşekkür ederim. Şöyle kitaptaki çözüme göre ben bunun bu şekilde olabileceğini tespit ettim arkadaşlar. Yine dediğim gibi farklı yorumlar olan varsa bekliyorum. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir ortamda bulunan bakterilerin sayısının zamana göre değişimi dakika olarak verilmiş. Buradaki Q0 ise başlangıçtaki bakteri sayısı ve T de zaman olmak üzere bakteri sayısının 500'den 2000'e çıkması için kaç dakika geçmelidir demiş bizlere arkadaşlar. Şimdi 500'den 2000'e çıkacak. Bu ne demek? Başlangıç bakteri sayısı 500. Kaç dakika geçmesi gerekiyor diyorsa şöyle sonuç olarak 20.000'e çıkacaksınız. Yani diyeceksiniz ki 20.000 eşittir. Başlangıçtaki bakteri sayısı 500 çarpı E üzeri 0,04 T olacaktır. Şimdi burada 500 ile 20.000'i bir sadeleştirirsek işte sıfırlar gittiğinde 200'ü 5'e böldüğümüzde kaç oldu? 40 oldu. Eşittir E üzeri, bunu da rasyonel olarak yazacaksak 4 bölü 100T olacaktır. Şimdi bizde T lazım. Daha sonra isterseniz şöyle yapalım. Hemen şu 4 bölü 100'ü arkadaşlar. Her iki tarafın işte 100. kuvvetini alırsak şimdi ne olacak? 40 üzeri 100 Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Daha şık olur. Şu 4 ile 100'ü sadeleştiririz. 25. Yani her iki tarafın 25. kuvvetini alırsak E üzeri T bulmuş oluruz. Daha sonra da bu T'yi bulmak için bana T kaç dakika geçmesi gerekiyor diyor. Logaritma özelliğini kullanarak E'yi bunun altına atarız. Tabi E tabanındaki sayıyı biz ln diye yazıyoruz. 40 üzeri ne olacaktır? 25 eşittir T olacaktır. Az önceki gibi yine 40 üzeri 25'i hesaplarız. Şöyle hesap makinesinden yine göstereyim sizlere. Nasıl? İşte şunu 40 yazarız. Üzeri fonksiyonunu seçer. 25 yazarız. Eşittir deriz. Tabi burada E sayısı falan çıktı. Sonra bir de bunun ln'ini hesapladığımızda 92,2 gibi bir sayı çıktı. Yani tekrar geri dönecek olursak sayfamıza T eşittir 92,2 gibi bir sayı çıktı. Kaç dakika geçmesi gerekiyor? Bu kadar bir dakika geçmesi gerekiyor diyebiliriz. Zaten kitabımızın arkasındaki cevap da budur. Biraz hesap makinesi kullanmamız gerekiyor. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir bakteri türü her saatte 3 katına çıkmaktadır. Başlangıçtaki bakteri sayısı 100.000 olduğuna göre demiş ki kaç saat sonra bu bakteri türünün sayısı başlangıçtakinin 100 katına çıkar. Başlangıçtaki zaten 100.000 olduğu için 100 katını alacağız, hesaplayacağız. Peki nasıl başlayalım? Şimdi her saatte 3 katına çıkıyor. Şöyle yapalım. Birinci saatte yazalım. Düzenli bir şekilde çözelim. 100.000 çarpı ne olacaktır? 3. İkinci saatte 100.000 çarpı 3'ün nesi olacak? Karesi. Çünkü bir daha 3 ile çarpacağız. Bu şekilde devam edersek ikinci saatte bakın ikinci kuvvet varsa bana fark ettiyseniz kaç saat sonra diyor. Yani t saat sonra diyelim. Özür diliyorum. T saat sonra 100.000 çarpı 3 üzeri t olsun. İşte benden bunun ne olması isteniyor? 100.000'in kaç katı? 100 katı olması isteniyor. 100 binler sadeleştiğinde 3 üzeri t kaç çıkacak? 100 çıkacaktır. Arkadaşlar burada da t'yi şöyle bulabilirsiniz. Çekerseniz t eşittir logaritma 3 tabanında 100 çıkacaktır. Biz zaten 100'ün hani 81'den büyük olduğunu bildiğimiz için bu t'nin 4'ten büyük olduğunu ifade etmeniz bence yetecektir. 4 virgül küsurattır. Fakat hani bunu daha sonra logaritma hesabı kullanarak 3 tabanında 100 hesaplarsanız 4,19 gibi bir sayı bulabilirsiniz. Ama size şu an bu yeter. Yani 3'ün t'inci kuvveti 100 ise t nedir? 4 ile 5 arasındadır. Çünkü 100 3'ün 4. kuvveti ile 3'ün 5. kuvveti arasındadır. Şeklinde yorum yapabilmeniz yetecektir diye düşünüyorum. 5. sorumuzda devam edelim.
Nüfusu 500 bin olan bir ilin yıllık nüfus artışı yüzdesi %10 olarak belirlenmiştir. Kaç yıl sonra bu ilin nüfusu başlangıçtaki nüfusun 2 katı olacaktır? Şimdi şöyle yapacağız. Birinci yıl diyelim. Sizin nüfusunuz 500 binken %10 artacak. Yani mesela 1 ise 1 bölü 10 artacak. Şu bir tamamı 10'da 1'i kadar. %10 demek biliyorsunuz 1 bölü 10 demek. İsterseniz bunu şöyle açıklayalım. Daha detaylı açıklarsam herhalde herkes açısından daha 500 bin parantezini almadan. Şimdi 500 bin yazdınız zaten. Bunun %10'unu hesaplayacaksınız. Ve 500 bine ekleyeceksiniz. Yani 500 bin artı 500 bin çarpı %10. Zaten sol tarafı 500 bin parantezini alırsanız 1 artı 10 bölü 100 olur. Orada 1 artı 1 bölü 10 olacaktır. Biz tabi böyle uzatmayacağız. Daha pratik bir yazalım buraya. Şöyle yapalım. Mesela 500 bin çarpı 1 artı 1 bölü 10. Şimdi bunu düzenleyebiliriz biraz. Bu da 0.1'dir. Öyle düşünürseniz. Yani 500 bin çarpı 1 artı 0.1 1.1 olacaktır. İkinci yıl ne olacaktır? 500 bin, şimdi artış çarpanı aynı. Yani hep 1.1 artıyor. Yani ne olacaktır? Şöyle artık uzatmayalım. 1.1 çarpı 1.1 olacaktır. Mesela üçüncü yıl artık böyle de yazmayacağım. 1.1'in kaçı olacaktır? Kübü olacaktır. Şimdi bana kaç yıl sonra dediğine göre t yıl sonra ne olacaktır? 500 bin çarpı 1.1'in t'inci kuvveti olacaktır. Diyor ki başlangıçtaki nüfusun iki katı olması isteniyor. Yani kaç bin? Başlangıçtaki nüfus 500 bindi. 1 milyon olması isteniyor. Şimdi 500 binle 1 milyonu sadeleştirirseniz sağ tarafa geçiyorum. 1.1'in t'inci kuvveti eşittir 2 çıkacaktır. Yine bana t sorulduğu için logaritma özelliği kullanacağım. Logaritma 1.1'in tabanında 2. Şimdi 1.1 tabanında 2'yi hesaplayamadım ama şöyle bir çakallık yaptım arkadaşlar. Bunları gösterebilirim size hesap makinesinde nasıl bulunduğunu. Dedim ki bu ikisini yer değiştireyim. Yer değiştirmek için biliyorsunuz 1 bölü logaritma 2 tabanında 1.1 olarak yazmam lazım. Bir online siteden bunu hesaplayabildim. Mesela hemen onu bir göstereyim sizlere. Mesela 2 tabanında kaçı hesaplamam gerekiyor? 1.1'i hesaplamam gerekiyor. Hesapla diyorum. Şöyle bir sonuç çıkıyor. 0.137 böyle bir sonuç çıkıyor. Şöyle yaptım. 0.137 demiş. Şöyle bir şeye geçeyim.
Yani 1 bölü 0.137. Peki bu kaçtır diye hesaplamaya çalıştım. Onu da hesap makinesinden bulacağız tabii ki yine. 1 bölü 0.137 dedim arkadaşlar. O da bana kaç verdi? 7,2 nokta nokta, yani 7,2 şeklinde gidiyor. Yani kaç yıl sonra 7,2, o da hani 3 diyebilirsiniz. Yani küsurat olarak 7,2 diye gidiyor ama tama hani iki katı olacaktır diyor. 7,3 şeklinde cevabımızın olduğunu ifade edebiliriz. Biraz detaylı bir hesap makinesi ve araştırma gerekiyor. Pratik yapıyoruz sadece arkadaşlar. Çok da önemli değil. Yani üniversite sınavında çok çıkabileceğini düşünmüyoruz açıkçası. Altıncı sorumuzla devam edelim. Şimdi demiş ki yarı ömrü 120 yıl olan 20 gramlık bir maddenin 2004 yıl sonra ne kadar kalacağını bulunuz demiş. Kitabımız bununla ilgili bir soruda formülü vermiş. Ne demiş? Kalan miktar arkadaşlar bu. A başlangıç miktarı 1 bölü 2'nin N bölü T 1 bölü 2. T 1 bölü 2 yarılanma süresi. N ise geçen zaman. Yıl. Bu okul kitabında konu anlatım kısmında var. Şimdi bana kalan miktarı sorduğu için sizin 20 gramlık maddeniz var. 20 gramı buraya yazıyoruz. 1 bölü 2'yi yazıyoruz. Kaç yıl? 2400 yıl diyor arkadaşlar. 2400 bölü kaç, yarı ömrü ne kadarmış? NT 1 bölü 2'de 120 kadarmış. Bunu hesaplamamız gerekiyor. 20 çarpı 1 bölü 2'nin işte 2400 sadeleştirirseniz o da 20. kuvvet olacaktır. Daha da bir düzenleyecek olursak 20 bölü 2 üzeri 20 olacaktır. Şu 2'yi düzenleyecek, yani 2 ile sadeleştirirsek 10 bölü 2 üzeri 19 çıkacaktır. Bu da arkadaşlar 2'nin 19. kuvveti biliyorsunuz hesap makinesinde hesaplanabilir. Ve 10'a böldüğünüzde yine farklı bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Bununla ilgili yine okul cevabımız çok tutmuyordu yanlış hatırlamıyorsam. 0 nokta kaç binde demiş? 100 binde 2 demiş herhalde arkadaşlar. Bunu da isterseniz şöyle bir hesap makinesinde bulalım. Yani şöyle yapacağız. 2 üzeri 19 hesaplayacağız. 2 üzeri 19 hesapladık. Eşittir dedik. 524.288 çıktı. Onu buna bölmemiz lazım. 524.288'i. Şöyle 10 bölü 524.288 dersek o da böyle bir şey çıkıyor. Muhtemelen bakın arkadaşlar 1.9'u gördü ya burada. Hani devirli değil ama işte okul kitabımızdaki sorunun cevabı bunun 2'ye tamamlanmış hali. Bu böyle gidiyor herhalde sonsuza kadar. Dolayısıyla bunu da okul kitabımız 0 0 0,02 olarak almış. Hesap makinesinden de bunu bu şekilde göstermiş olalım sizlere. 7. soru da arkadaşlar 6. sorunun aynısıydı. Yine formülümüz, yani gereksiz, bilmenize gerek yok bence bu formülü. Bu da 1 bölü 2'nin ne olacak? N bölü T yarılanma ömrü diye hatırlatacak olursak. Başlangıç miktarınız 40 gram. 1 bölü 2'nin yarı 3600 dediğine göre 3600'ü buraya, yarı ömrü de 360 olduğuna göre buraya yazacaksınız. 40 çarpı 1 bölü 2'nin, bunlar sadeleşirse 10 oldu. Bu da 4, 40 bölü 2 üzeri 10. Bu 4 biliyorsunuz. 2'nin karesi çarpı 10 bölü 2 üzeri 10 derseniz bu da 10 bölü 2 üzeri 8 yapacaktır. 10 bölü 2 üzeri 8'in 256 olduğunu biliyorsunuz. Bu da hesap makinesinde kolay bir şekilde hesaplanırsa bu da çıkıyor arkadaşlar. 0,03906 çıkıyor hesap makinesinde. Bunun da bu şekilde olduğunu görebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu bilmiyorum öğretmenleriniz çözmenizi istedi mi ama eğer lazım olursa diye bir videosunu çekeyim istedim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.